Hoş geldiniz Murat Aygen.
Aman efendim hoş bulduk. Bayağı diken diken oldum. Teşekkür ederim. Çok etkilendim, ben kalkayım istiyorsun.
Gerçekten. <laughs> Ay kapım vurdu.
<laughs> Kibriti çakıyor, gaz tenekesinin içine düşüyor. Ben yangın hikayesini hep taşıdım içimde. Bana söylediği bir şarkı varmış, sesinden tanıyormuşum yani onu. O kadar gitmiş yani, bütün şey derisi falan erimiş. Bunu belki ilk defa söylüyor olabilirim.
Ben bayağı ultrason fotoğrafı göstereceksin zannettim. <laughs> Ne oldu diye.
<laughs>
Para geldi, para geldi, para geldi.
Yani bir günde kaybettiğim yok olan paranın hırsıyla Ortaköy'deki evden Bebek'e kadar koştum böyle sinir içinde.
Denizde kum, Murat Bey de iş efendim.
<laughs> Ya ama ben utanırım şimdi, üstüme su dökerim.
Keşke bu kadar. <laughs>
Dedim ki teşkilatta oynamak istiyorum.
Sanatçı ruhuna yapay zeka eklenmiş gibi.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> İlk gördüğünüzde işte benim karım diyorsunuz.
O da dedi benim bir boyfriendim var dedi. Dedim sorun değil, ben çözerim onu.
Bay iddia makamı efendim. <laughs> Yahu bu kadar yakışıklı adamsın tamam da ömür boyu tek kadınla geçer mi? Sizi çok taciz ediyorlardır.
El izini koyup o benim el izimdi falan diye mesaj atanlar var.
Yok artık.
Otel odama başkasının kartını çalıp girip eşyalarımı karıştıranlar falan. Nihan Hanım tamam siz kraliçesiniz ama biz işte Murat Bey'in haremine girmek isterizler.
Ah, öldüm ben.
Neler neler ya. Kadın benim yani. Yiyorsa asılsın yani.